Seneme cenemeler. Huu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Londra'ya gidiyoruz. İlk gidiş olmayacak tabii ki de ama heyecanlıyım. Hemen size göstereyim. Bugün arkadaşlar tüm uçaklar uçuyoruz ama yani Anadolu Jet'te uçuyoruz ama bir şey... Ah Arya merhaba de.
Çok
Ne diyorsun be Arya?
Merhaba. Ay çok küçük küçük.
Ne yapacağım?
Pişman
Merhaba. Evet arkadaşlar şimdi e, Sabiha Gökçen'deyiz.
Şuna bak.
Dop dolu.
Hepsi aynı giyimi.
Şimdi de bagajları bırakıyoruz. Bye bye.
Bye.
Bye bye. Şimdi dış hatlar giden yolcuya gidiyoruz arkadaşlar. Whee! Sıradayız. Pasaport kontrolündeyiz. Annemin şarjı bittiği için e, gene Duty Free'den çıktık arkadaşlar. Duty Free'den çıkınca yemeğe geldik. Çünkü kahvaltı yapmamıştık biz tabii ki. Kahvaltı yapmadığımız için de şimdi yemek yiyoruz. Bu da Arya. Yemek yiyor. Kız düzgün ye. Niye onda süt yok?
Çünkü ben süslü sevmiyorum.
Bravo. Neyse. Hadi yemeğimizi yiyelim.
bin beş yüz adım falan oluyor.
Arkadaşlar benim, bizim uçuşumuz şurada.
on ikide kalkmıyorum. dokuzda onda kalksam bile on ikide birde kahvaltı ediyorum.
Hemen bakın London yazıyor.
Evet arkadaşlar.
S T N London.
Ha ya da işte mesela ya çoğunlukla şey yapıyorum.
O, o bizim uçağımız.
Yumurta falan böyle işte domates şey falan filan öyle şeyler yiyorum.
Ay, çok heyecanlıyım. Çok az kaldı. Son çağrı dedi, bir karıştı falan filan. Ama oh, uçağa yetişebildik. Hemen kapımızı göstereyim. Evet, bakın kapımız orada. Herkes girmiş, bir tek biz kaldık.
Orada.
Hemen gitmeliyiz.
Oradan gidiyor.
Evet arkadaşlar. Geç kaldığımız için anons edildik tam kapıdayken. Gidiyoruz. Bir tane uçak kalktı, onu çekmek istedim. Çok güzel gözüküyordu. Neyse girdik uçağa. Arya, mutlu musun?
Mutluyum.
Uçağa bindik arkadaşlar. Şurada bir kağıt var. İlk defa bilmiyorum arkadaşlar. Sadece kurallar için. Birazcık buna bakalım.
Uyku saati olunca evimde kalıp böyle uyuyacağım.
Tamam kanka, iyi. İyi. Oha, buranın manzarası çok güzel. Hemen göstereyim.
yirmi
Arkadaşlar çok güzel değil mi Arya?
Evet.
Vay. Şimdi böyle gideceğiz ya.
Evet, gideceğiz. Hadi arkadaşlar, şimdi ben uçak moduna alayım telefonu. Duty Free'den şöyle bir şey almıştık.
Kartımız.
Deniyorum. Hmm. Bakın.
Bak.
Hadi çok beğendi.
Hmm.
Ben de öyle. Sıkıyorum böyle. Çok güzel.
Çilekli.
Ay paketini versene. Bu. Alabilirsin, çok güzel. Dolgu sevenler ve şeker sevenler yiyebilir. Çok tatlı çünkü. Ben şimdi birazcık bundan yiyeceğim. Arkadaşlar kalkıyoruz.
Shirt. This may damage and slide and evacuate using the nearest available exit. Please watch out for fasten, adjust and unfasten your
Ben hazırım.
Arkadaşlar şimdi uçak birazdan uçacak.
seatbelt. It must be fastened whenever the seatbelt signs are on, and we recommend that you keep it fastened throughout the flight.
Şimdi uçmuyor. Çünkü video
Tatlı
If there is a
yapıyor.
çocuğum benim.
change in the cabin pressure, mask like this will drop from the panel above your head.
Seni, benim çocuğum, benim, benim.
Stay in your seat until the mask covers you. This will stop the flow of oxygen.
Acıyor.
Vallahi.
Wear your personal protective face mask before donning an oxygen mask.
Bir şey değil mi?
Evet.
Place the oxygen mask over your mouth, mouth and nose and breathe normally, adjusting the band to secure it.
Uçakta her şeyi yapmanız gerek. Uçakta. Yemekte yemekler var.
Remember to place your own mask first before helping others.
Yemekler yap. Böyle
A life vest is located underneath your seat.
böyle.
In the event of a landing on water and when instructed by the crew, remove the life vest from its pouch and pull it over your head.
Sonra böyle bir şeyler var.
Pull the straps around your waist and fasten at the front, tighten it by pulling the straps.
Böyle bir şeyler var. Burada çıkartırsa
Once you are outside the
Tamam
olmaz.
aircraft, inflate the life vest by pulling the red toggle vest shroud.
Arya, tamam.
If it fails to inflate or needs pumping up, blow into these tubes.
Bak ben YouTube izliyorum.
Arya Netflix.
A safety card is located in the seat pocket in front of you.
YouTube değil.
Please study it carefully as it contains important information.
Neyse arkadaşlar, biz birazcık film izleyeceğiz. Aa, şimdi uçak kalkıyor.
Bu ne? Ne? Ne?
Sonunda arkadaşlar beş saatin sonunda.
Market mi?
Whee. Hadi bekleyelim.
Canım.
Şimdi galiba arkadaşlar bekliyoruz hala.
Hayır, onu kullanabilirsin. O sende çalışmıyor çünkü o telefondan oluyor bir tek.
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi kalkıyoruz artık. Uf. Bir, iki, üç. Arkadaşlar benim halimi görmek isteyen.
Ne zaman hızlı gideceğiz?
Nasıl kaldım kendime. Neyse arkadaşlar.
Şimdi hızlı gidiyor.
Bir, gidiyoruz. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Bir saat oldu.
Orada olacak. on ikide falan herhalde.
Evet, bir saat oldu.
Saat yedi.
Hala bekledik, hala bekledik sonunda. O yüzden mutluyuz yani. Gidiyoruz. Akşam orada olacağız galiba. Londra'da. Çünkü öğlen oldu bile. Türkiye'nin saatiyle farklı ya Londra'nın. Ondan.
Lütfen bir
Un, dos, tres. Hadi bakalım.
Ama bu uçağı yürüyor.
Almanca bir iki üç. Ay, Almanca diyorum. İspanyolca bir iki üç derim.
Aa yeter.
Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn,
Hala İstanbul'dayız anne. Gidemiyorum.
elf, zwölf.
Bıktım anne.
Evet, bu da Almanca arkadaşlar. Ha, gidiyoruz. Gidiyoruz. Aa!
Anne.
Gidiyoruz. Bay bay İstanbul. Merhaba Londra. Arkadaşlar burada benim böyle çektiğime bakmayın. Ben de zorlanıyorum. Anne. Anne. <laughs> Korkuyorum.
Yok.
Korkmuyorum arkadaşlar aslında.
Ben hiç korkmuyorum.
Ve kalktık. Şu an havadayız. Allah. Havadayız ve görünüş böyle. Arkadaşlar birazcık daha yazı yazacağım. Kalktık artık.
Anne ama ben böyle ağzımı açınca böyle
Dün Deniz Kızı yazmıştım en son. Şimdi farklı bir hikaye yazacağım. Yazınca hemen size okuyacağım.
emzik
Evet arkadaşlar yazımı bitirdim. Şimdi birazcık kitap okuyacağım. Arkadaşlar çok yoruldum. O yüzden kitabımı da okudum bu arada. Ama bir on yedi sayfa falan. Şimdi azıcık uyuyacağım. Çok yoruldum arkadaşlar. Ee, hemen size göstereyim. Şu an buradayız. Böyle gözüküyor. üç saatimiz var galiba diye biliyorum arkadaşlar. Ama manzara çok iyi. Manzaraya baka baka uyuyacağım arkadaşlar. Hadi uyuyalım. Aa, Arya bir şey diyecektin. Evet dinliyoruz.
Şimdi buralarda çok yoruldum.
Evet çok yoruldu. O da uyuyacak.
Çünkü çok koştum.
Arya uçakta nasıl koşacaksın?
Uçakta demedim, dışarıda.
Dışarıda.
Evet.
Dışarıda hiç koşmadın ki sen.
O zaman şurada e, kenarda koşturdu ya.
Ellere bak ellere.
Şöyle çok koştum.
Tamam.
Ben Benden geçtim böyle gittim sonra gittim. Sonra koştum.
Hadi arkadaşlar ben şimdi uyuyacağım, görüşürüz.
Çok yoruldum.
Uyuyacağım uyuyacağım dedim, uyuyamadım. Uyuyamadım. Şimdi de birazcık tabletten oyun oynuyorum. Birazcık oynadıktan sonra geri döneceğim. Arkadaşlar birazcık e, size çekemedim, birazcık telefon izledim. Yani telefon izledim. Yani tabletimden birazcık film izledim.
Arkadaşlar bak aşağı gidiyoruz. Adalara geldik.
Ne adası abi? Ha kuzenlerimizi diyor. Ha kuzenimiz, kuzenlerimize geldik aslında. Bizim İngiltere'ye gitme amacımız buydu.
Biz şu an İstanbul'da değiliz artık.
Evet artık İstanbul'da değiliz. Hemen size... Oy, bakın şuna.
Yine biz
Bembeyaz. Biz şu an şu an bir yerde değiliz yani. İngiltere'deyiz galiba arkadaşlar. otuz dakika kala ineceğiz.
bir
Şöyle
İngiltere üstünde uçuyoruz.
Evet, İngiltere'nin üstünde uçuyoruz. İnişe geçiyoruz arkadaşlar. İnişe geçince hemen size göstereceğim.
Evet. Evet arkadaşlar. Uçaklarda bir şey var. August, September. Ben bakacağım böyle.
İniyoruz.
Ama ben hızlıca. Benim önüme geçmişse. Menna. Baba, baba benim önüme geç. İnşallah benim önüme geç. Oo. Londra. Vay canına. Baba Londra. Vay canına baba Londra.
Açıldı mı anne? Açılmıyor bu. Anne ilk ben çekeceğim.
Come to Stansted Airport, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the captain has switched off the fasten seatbelt signs.
İndik arkadaşlar.
Your electronic devices can be switched on, however, all hand luggage and large electronic devices should remain stowed in the overhead bins.
Testere yazdım. Şevil olanı.
Before you leave the aircraft, please make sure that you have all your personal belongings with you and take care when you open the overhead bins, as items may have moved and can cause injury if they fall out.
İzin ver de konuşayım.
Smoking in the airport is only allowed in the designated smoking areas. Passengers who were issued an infant life vest, please ensure that you return them to the cabin crew. On behalf of AnadoluJet in cooperation with the SmartLynx Airlines, the captain and the entire crew, I would like to thank you for flying with us today. It was our pleasure looking after you on this flight. We wish you a very nice day. Thank you and goodbye.
Heh, sonunda.
Heh, sonunda.
Evet arkadaşlar, Londra'ya indik şu an.
Ama
Görebiliyorum.
Sayın yolcularımız, Stansted Havalimanı'na hoş geldiniz.
uçak aynı yere geldik.
Uçak tamamıyla durup kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen emniyet kemerinizi bağlı tutunuz ve yerlerinize oturmaya devam ediniz.
Uçak yani. Bak biz ona binelim dedim. O da böyle geldi durduk, sonra biz de bindik.
Elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz ancak el bagajlarınızı ve büyük elektronik eşyalarınızı baş dolaplarında muhafaza etmeye devam ediniz.
Sonra e, hızlıca geldik buraya.
Uçaktan inerken lütfen el bagajlarınızı yanınıza aldığınızı kontrol ediniz. Baş dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Havalimanı içinde sigara içebilen alanlar belirlenmiş olup sadece bölgelerde sigara içilmesine izin verilmektedir.
Çıldırıyor.
AnadoluJet adına SmartLynx Havayolları tarafından gerçekleştirilmiş olan uçuşumuza katıldığınız için teşekkür eder.
Ne yapıyor bu?
Anne artık biz İstanbul'da değil.
Sizlerle yeniden karşılaşmayı dileriz.
Tamam, dileriz. Evet arkadaşlar, şu an burası Londra bakın. Ama aha, buz gibi.
Yani adaların yanındayım.
Oh my gosh. Buz gibi.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatayım. İndiğimizde hemen açacağım. Kalktık arkadaşlar. Tekrar çıktık. Arkadaşlar şimdi şeyden çıktık. E, pasaport kontrolünden çıktık çünkü orada bayağı sıra vardı. O yüzden orayı çekmedim. Şimdi bavulları alıyoruz. Bavullarımızı aldık. Merhaba. Çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Londra'dayız.
Evet arkadaşlar, e, vlogum yani e, İngiltere gidiş vlogum sona erdi. Lütfen like atmayı, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.